Bugün sekiz Şubat Perşembe, A bir Capital'den herkese günaydın. Çin'de tüketici fiyatları Ocak ayında on dört yıldan uzun bir sürenin en hızlı düşüşünü yaşarken ve ard arda dördüncü kez gerilerken politika yapıcılar üzerinde güveni düşük ve deflasyonist risklere karşı karşıya olan ekonomiyi canlandırmak için daha fazla şey yapmaları yönündeki baskıyı artırdı. A B D'de ise faiz cephesinde bir grup Fed yetkilisi enflasyonun yüzde ikiye ineceğine dair daha fazla güvenin oluşana kadar faiz oranlarını düşürmeyi ertelemek istediklerini söyledi. Piyasalar ise hala Mayıs ayı başlarında bir faiz indirimi ihtimalini yüzde seksen olarak fiyatlıyor. A B D gösterge on yıllık tahvillerin getirisi yüzde dört nokta bir seviyesinde pek değişmedi. Ancak Hazine Bakanlığı'nın on yıllık tahvillerde kırk iki milyar dolarlık rekor satışı güçlü talep yaratarak piyasadaki arz fazlası korkularını hafifletti. Dolar endeksi son kazanımlarının ardından dar bir aralıkta işlem görüyor ve yüz üç nokta doksan dokuzda tutunuyor. M S C I'nin Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerini kapsayan en geniş endeksi yüzde bir nokta beş oranında değer kazandı. Çin'in C S I üç yüz endeksi yüzde sıfır nokta dört ve Avustralya'daki kazanımlarla yüzde sıfır nokta iki arttı ama Güney Kore ve Hong Kong Hang Seng endekslerinde ise yüzde sıfır nokta ikilik düşüş görmekteyiz. Bugün gündemimizde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yılın ilk enflasyon raporu ve yeni Başkan Fatih Karahan'ın raporunun sunumu için ilk kez kamuoyunun karşısına çıkması ve sunumun ardından soruları yanıtlaması var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon beklentilerinde herhangi bir değişiklik yapmasını beklememekle birlikte son global gelişmeler eşliğinde sıkılaştırma vurgusunun ön plana çıkmasını beklemekteyiz. Yurt dışında ise A B D haftalık işsizlik başvuruları ve toptan stoklar ön plana çıkmakta. Güne hafif pozitif başlamasını beklediğimiz BIST yüz endeksinde sekiz bin yedi yüz elli ve dokuz bin bandını gün içi destek ve direnç seviyeleri olarak takip edeceğiz. Endekste sekiz bin yedi yüz elli seviyesi kırılmadığı sürece pozitif beklentimizi koruyacağız. Ancak bu seviyenin kırılması durumunda bir önceki zirvemiz olan ve artık destek noktası olarak takip ettiğimiz sekiz bin beş yüz elli seviyesine kadar geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.